Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bolivya'da bulunan Salar de Uyuni'den bahsedeceğim. Salar de Uyuni dünyanın en büyük tuz gölü ve gerçekten muhteşem bir manzaraya sahip. Bu göl yağmur sonrası suyla kaplandığında sanki bir ayna gibi yansıyor. Gölün yüzeyindeki tuz kristalleri güneş ışığında parıldıyor ve harika bir görüntü oluşturuyor. Burada yürümek sanki başka bir gezegende yürüyormuşsunuz gibi bir his veriyor. Salar de Uyuni fotoğraf tutkunları için cennet gibi bir yer. Gölün etrafında birçok turistik aktivite de mevcut. A T V turları yapabilirsiniz. Ayrıca gölün ortasında bulunan Incahuasi adasında kaktüsleri görebilirsiniz. Bu yer doğanın ne kadar muhteşem olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Bolivya'ya giderseniz Salar de Uyuni'yi mutlaka ziyaret edin. Bu tarz videoların gelmesini isterseniz Farklı Rotam kanalına abone olabilir, videoları beğenebilir, yorum yapabilir ve paylaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.